Şimdi sizleri çok özel bir firmaya konuk ediyoruz ve ne üzerine olduğunu gelin kendi ağızlarından dinleyelim.
Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Her zaman olduğu gibi yine sektörün en iyilerinden birine konuk olduk. Edirne Havsa'dayız. Edirne Havsa'da gıda sektöründe ve un sektöründe faaliyet gösteren, kurulduğu günden itibaren uzun yıllardır sektöründe bir marka olarak çalışmalarını sürdürmüş kaliteli bir firma olan Adnan Kalyoncu'nun yönettiği Gülbeyaz Un'a konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Adnan Bey bulunuyor. Bakalım Adnan Bey sundukları hizmetler, faaliyet alanları ve çalışmalarıyla alakalı bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Adnan Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Allah'a şükür olsun.
Her şeyden önce bizleri misafir ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz Adnan Bey.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Çok sağ olun. Adnan Bey burada Edirne Havsa bölgesinde uzun yıllardır gıda sektöründe faaliyet gösteren bir firmayız. Buradaki çalışmalarımız, hizmetlerimiz, tabii bunların tamamından söz edeceğiz ama her şeyden önce tüm Türkiye'de bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz için biraz sizleri, yani Adnan Kalyoncu'yu tanıyabilir miyiz?
1961 Rize Çayırlı doğumlu. İşte çok genç yaşta İstanbul'a ikamete taşındık. Oradan da Edirne'ye geldik. Burada bu faaliyetle başladık.
Peki firmamız kaç yılında kuruldu?
95.
1995 yılında Edirne Havsa bölgesinde Kalyoncu olarak, yani Gülbeyaz Un olarak faaliyet vermeye başladık.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi neden Edirne uzun yıllardan sonra, İstanbul'dan sonra neden buraya geldik?
Bir kısmet böyleymiş. Nasipmiş yani. Yani babamın işte arazi hastalığından satılıktı burası. Arazi aldık ilk önce. Eski bir fabrika vardı. Yıktık. İşte bu hale getirdik burasını. O günden beri de faaliyet gösteriyoruz yani.
Pekala. Peki Adnan Bey, şunu özellikle çok merak ediyorum ki sektörünüz hizmet sektörü, gıda sektöründe faaliyet gösteriyorsunuz.
Evet.
Zor bir işle uğraşıyorsunuz. Sektörünüzde birçok firmanın kapandığını, el değiştirdiğini, başarısız olduğunu çok sık görebiliyoruz ama sizler Gülbeyaz Un olarak 1995 yılından beri sektörde başarılı bir şekilde istikrarlı yürüyorsunuz. Bu başarının sırrı nedir? Yani sektörde uzun yıllar nasıl ayakta kalabilir?
Devamlı başında olduğumuz için, kendimiz ilgilendiğimiz için, ekibimizin çok iyi olduğu için, pazarlamaya kendimiz baktığımız için, bu yüzden ayaktayız devamlı yani.
Her şeyden önce başarının sırrı diyoruz, takip ve istikrar.
Evet, evet. Takip, istikrar, evet.
Kesinlikle. Peki Gülbeyaz Un'u biraz sizlerden tanıyabilir miyiz? Çalışma alanlarımız ve faaliyetlerimiz nelerdir? Burada tam anlamıyla kaç kişilik bir ekiple beraber ne iş yapmaktayız?
18 kişilik bir ekip var, pazarlamayla beraber. İşte un, buğday alıp un üretiyoruz. İşte razbal, kepek, bonkalit. İşte şey yani
Yani burada un ve un çeşitlerinin tamamını üretiyoruz değil mi?
un var, un çeşitleri var. 5 çeşit unumuz var. Tam buğday unu, lüks un, ekmek un, pastalık un.
Çeşitlerimiz de bunlar yani.
Bulunuyor. Peki Adnan Bey, sektörünüzde un üretimi anlamında birçok firma çalışıyor. Bu firmaların arasında markayız, kaliteli bir firmayız. Müşterileriniz ve bizi izleyen değerli izleyicilerimiz açısından soruyorum. Gülbeyaz Un neden tercih edilmesi gereken bir un? Yani bizi sektörümüzdeki diğer firmalardan ayıran özellikler nelerdir?
Kaliteli buğday kullanıyoruz. Çok iyi. Çok iyi analizden geçiyoruz. Çok dikkat ediyoruz. Yani öncelikle kalite önem veriyoruz yani. Yani tamamen kalite önem veriyoruz yani. O yüzden yani bizi tercih etmenin sebebidir yani.
Yani önce hizmet sonra ticaret anlayışıyla.
Ticaret anlayışı, ticaret ahlakı. Yani bu yani. Sebebi bu.
Değil mi? Peki Gülbeyaz Un olarak baktığımızda sektörde bir markayız. Uzun yıllardır sektörde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bundan sonraki hedef ve projelerimiz nelerdir? Neler hedefliyoruz ve planlıyoruz?
Hedefimiz daha iyi olmak. Daha ileri gitmek, daha kaliteli mal üretmek. Hedefimiz bu yani.
İnşallah diyoruz, bizler de her şeyin gönlünüzce olmasını temenni ediyoruz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Çünkü bölgelerimizde sizin gibi kaliteli, düzgün, dürüst ve işini iyi yapan firmaları görmek bizleri çok mutlu ediyor.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Son olarak buradan tüm Türkiye'de bizleri izleyen, bizlere zaman ayıran değerli izleyicilerimize Adnan Bey Gülbeyaz Un olarak neler aktarmak istersiniz?
Sevgilimi aktarıyorum.
Herkese sevgilerimizi aktarıyoruz değil mi?
Sevgilim, evet. Evet.
Peki, tekrardan çok teşekkür ediyoruz bizleri misafir ettiniz.
Sağ ol. Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Her zaman olduğu gibi yine sektörün en iyilerinden birinden, gıda sektörünün lider ismi ve markası Gülbeyaz Un'dan, Edirne Havsa'dan aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.